Sevgili gençler, sevgili öğrencilerim, sizleri çok özledik. Bu özlemimiz her zaman olacaktır. Sizleri çok sevdik. İyi ki bu okula gelmişim, sizlerle tanışmışım. Lütfen sınavda motivasyonunuzu bozmayınız. Her şeyin başı sınavı kazanmak da değil. Siz çalıştınız, hak edeceksiniz, kazanmaz, sonradan da kazanabilirsiniz. Sonradan da sınavı kazan. Ama her şeyin başı sağlık gençler. Eğer ki sağlığımız varsa her şey bir şekilde hallolur. Biz sizleri çok seviyoruz. Hepimiz hepinizi çok seviyoruz.
Hepinize başarılar diliyorum.
Hepinize başarılar diliyoruz sınavda. Lütfen sınavda başarılar. Dualarımız sizinle gençler. Sizler Allah'a emanet olun.
Selam canlar. Böyle bir süreçte böyle bir konuşma yapmak gerçekten çok zor. En güzel temennilerimi gözlerinizin içine bakıp söylemek isterdim ama olsun, kalpler bir sonuçta. Lise hayatınız bitiyor. Aslında birçoğunuzu dokuzuncu sınıftan beri tanıyorum. Elimde büyüdünüz desem yeridir. Lise hayatınızın bitiyor olması demek bağlarımızın tamamen kopması anlamına gelmiyor. Kapımız, kapım her daim size açık. Yolunuz açık olsun. Her şey ama her şey gönlünüzce olsun.
Sevgili öğrencilerim, dört seneyi devirdiniz. Bundan sonraki hayatınıza yön verecek olan sizlersiniz. Hayatta çok beklediğim şey çok başarılı olmanız değil, ne yaparsanız yapın yaptığınız işin en iyisini yapacak insanlar olmanızdır. Bu sene umduğumuz gibi geçmedi. Umarım önümüzdeki yıllarda tekrar talep eder. Öğretmenlerinizle bir araya gelmek için arzuda bulunursunuz ve sizleri tekrar görebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla, mutlulukla kalmanızı diliyorum.
Merhaba sevgili gençler. Ee, üniversite sınavlarına az bir zaman kaldı. Ee, eminim ki heyecanınız doruktadır. Ee, olumlu düşünün, olumlu olsun. Ee, her şeye olumlu tarafından bakın. Ee, başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.